Merhaba arkadaşlar. Bugün okulda arkadaşlarımla teneffüste saklambaç oynuyorduk. Ben ebeydim. Arkadaşlarımı ararken okul bahçesindeki büyük çam ağacının arkasından diye bir ses geldi. Baktım ki arkadaşım Mine oraya saklanmış. Meğerse Mine'yi hıçkırık tutmuş. Ben de hıçkırık sayesinde onu hemen sobeledim. Okul bitince merakla eve geldim ve bu konuyu araştırmaya başladım. Acaba niçin hıçkırırız?
Hı.
Arkadaşlar biliyorsunuz, biz göğüs bölgemizde bulunan akciğerlerimiz yardımıyla nefes alıp veririz. Akciğerlerimizin alt kısmında nefes almamızı kolaylaştıran diyafram isminde ince bir kas bulunur. Nefes alırken bu diyafram kası kasılır ve aşağı doğru hareket ederek göğüs kafesimizin genişlemesini sağlar. Nefes verirken ise diyafram gevşeyerek uzar ve havanın akciğerlerimizden dışarı çıkmasına yardımcı olur. Hıçkırık bu diyafram kasının ani ve istemsiz bir şekilde kasılması sonucu oluşur. Diyaframın ani ve istemsiz olarak kasılması havanın hızlı bir şekilde akciğerlere girmesine ve ses tellerimizin de bulunduğu gırtlak bölgesinin aniden kapanmasına neden olur. Hıçkırık sırasında duyduğumuz hık sesi bu ani hareketin sonucudur. Hıçkırık genellikle istemsiz bir şekilde hava yuttuğumuzda gerçekleşir. Ama çok hızlı ve aşırı yemek yemek, aşırı gülmek, çok yüksek sesle konuşmak, gazlı içecekler ve baharatlı besinler tüketmek, çok sıcak veya çok soğuk içecekler içmek hıçkırmamıza sebep olabilir. Bazen de çok heyecanlandığımız, korktuğumuz ya da endişelendiğimiz zaman da hıçkırabiliriz. Peki hıçkırığımızı nasıl geçirebiliriz?
Hı.
on saniye kadar nefesimizi tutup ardından yavaşça nefes verebiliriz. Bir bardağa su koyup parmaklarımızla kulaklarımızı kapatarak bu suyu pipetle içebiliriz. Tam hıçkıracakken öksürebiliriz. Bir çay kaşığı bal veya şeker yutabiliriz. Ama bazen ne yaparsak yapalım hıçkırığımız geçmez. O zaman sabırla hıçkırığımızın geçmesini beklemeliyiz. Zaten bir süre sonra hıçkırık kendiliğinden geçer. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.